Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala. Kıymetli dostlar, Rabbim nasip eder ise yeni bir serimize başlamıştık. Bildiğiniz üzere Kıssadan Hisseler serimiz ve bunun üçüncü bölümü inşallah teala sizlerle beraber ve güzel bir kıssadan hisse konumuz ve bu hadisede bizlere neler anlatmaya çalışıldığı üzerinde duracağız biiznillahü teala. Kıssadan hisse konumuz ise, başlığımız ise şu şekilde. An olur, bütün yorgunluğuna değer diyeceğiz. O halde hazırsak ya Allah bismillah başlıyoruz. Bazen bir konuda elinizden geleni yapar, bütün çabanızı harcar ama bir türlü istediğiniz neticeyi alamazsınız. Tam bütün umutlarınız kırılmak üzereyken gerçekleşen ve o an önemsiz gibi duran tek bir şey belki de bütün çabanıza değer. Bütün yorgunluğunuzu alır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatındaki şu olay bana hep bu gerçeği hatırlatır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem amcası Ebu Talip vefat edince Kureyşlerin baskı ve tehditleri iyiden iyiye artıverdi. Bunun üzerine İslam'ı başka beldelerde yayma umuduyla Zeyd ile birlikte Taif'e gitti. Taifliler onun davetini kabul etmediği gibi ayak takımını ve köleleri Zeyd'in ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine saldılar, taşlattılar. Öyle büyük bir sıkıntı içindeydi ki sonunda Mekke'nin önde gelen müşriklerinden Rebiya'nın iki oğlu Utbe ve Şeybe'nin hurma bahçesine sığınmak zorunda kaldılar.
Utbe ve Şeybe olan biteni uzaktan izlemiş ve bir an Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme acımışlardı. Köleleri olan Attas'a bir tabak üzüm verip bunu şuradaki adama götür dediler. Attas üzüm tabağını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme getirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzümü yemeden önce Bismillah dedi. Attas şaşırarak bizim burada insanlar bu ifadeyi bilmezler dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona sen nerelisin diye sordu. Attas Ninovalıyım dedi. Peygamberimiz Hazreti Yunus'un şehrindensin yani dedi. Bunun üzerine Attas sen Yunus'u nereden biliyorsun dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o benim kardeşim olan bir peygamberdir. Ben de peygamberim dedi. Bunun üzerine Attas Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin başını, elini ve ayaklarını öpmeye başladı. Utbe ve Şeybe gördükleri manzara karşısında şaşa kaldılar. Attas gelince de kendisine kızıp sen ne yapıyorsun? Sakın bu adama uyarak dinini değiştirme dediler. Görüyor musunuz? Bir besmelenin işi nereye kadar götürdüğünü görebiliyor musunuz? Şuna adım gibi eminim ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Attas'ın bu hareketi karşısında kendi iç dünyasında çektiğim bütün acılara değdi demiştir. Büyük hayal kırıklıklarını göze almayanlar büyük başarılara talip olamazlar. Hazreti Nuh aleyhisselam dokuz yüz elli yıl peygamberlik yaptığı halde kendisine birkaç kişi inanmış. Buna karşılık kendi eşi ve oğlu dahil toplumun büyük bir kesimi ona inanmamıştı. Ama olsundu. Ona inananlar dokuz yüz elli yıllık yorgunluğuna değerdi. Bazen bir öğretmen sınıfta ders anlatır. Hiç kimse dinlemez ya da anlamaz. Ama bir öğrenci teneffüste yanına gelir ve öğretmenim derste şunu anlatmıştınız. Buna dair şöyle bir sorun var. Öğretmen bunu duyunca işte bu soru bütün yorgunluğuma değdi der.
Bazen bir kitabı okursunuz. Hiçbir şey anlamazsınız. Ama kitapta okuduğunuz bir cümle size öyle bir ufuk açar, bakış açınızı öyle bir değiştirir ki bu kitabı okumama değdi dersiniz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'in fethi öncesinde sancağı Hazreti Ali radıyallahu anh'a verirken ne buyurdu? Allah'ın senin aracılığınla tek bir kişiyi doğru yola getirmesi senin için kızıl tüylü develere sahip olmaktan daha hayırlıdır. Demek ki önemli olan Hayber'i fethetmek değilmiş, bir gönle girebilmekmiş. Onun imanla buluşmasına vesile olmakmış. Bazen bir yere on tane ağaç dikersiniz, dokuzu da tutmaz. Ama tutan bir ağaç nesiller boyu insanların faydalanacağı koca bir çınara dönüşür. Başarınızı belirleyecek olan şey sizi alkışlayan el sayısı değil, yaptığınız şeyin Allah Azze ve Celle'nin rızasına uygun olup olmamasıdır. Allah Azze ve Celle razı ise makamların, rakamların hiçbir önemi yoktur dostlar. Rabbimiz Allah Azze ve Celle kendi yolunda azimle gayret göstermeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Evet kıymetli dostlar, bu güzel kıssadan hisseden pay alamayı, hisse çıkarmayı, hayatımıza bakış açımızı değiştirmeyi Mevla Teala cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Kıymetli dostlar, ben Halil İbrahim Çakı. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki podcast'imizde, bir sonraki videomuzda yeniden sizlerle beraber oluncaya dek hepinizi emanetlerin en güzeli olan Mevla Teala'ya emanet ediyorum. Bir sonraki bölümümüzde buluşuncaya dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.